Sistem Global 30 yıllık bir firma. Bugüne kadar odağı hep KOBİ'lerdi. Bundan sonraki stratejimizde de odağımız hep KOBİ'ler. Ne yapıyoruz KOBİ'ler için? Bugün yaklaşık 650 kişilik ekipleriyle KOBİ'nin uçtan uca ihtiyacını karşılayan profesyonel iş servisleri sunuyoruz. Bunun içinde vergi danışmanlıkları var, mevzuat uyum, risk yönetimi var, dijitalleşme ihtiyaçlarının giderilmesi var, uluslararası büyüme servisleri var. Uçtan uca danışmanlık hizmetleri sunan bir yapı Sistem Global. Türkiye'de 10 ilde ofisleri var, dünyada da 10 farklı ülkede hizmetler veriyoruz. 2024 yılında 4000'in üzerinde firmaya fatura kestik. Umuyoruz ki bu sayı 2025'te 5000 seviyelerine çıkacak. Sistem Global'in bugününü böyle özetleyebiliriz. Bundan sonra ne yapmak istiyoruz? Bundan sonra danışmanlıkta öğrendiğimiz, bu 30 yılda öğrendiğimiz tecrübelerimizi teknolojiyle de harmanlayarak danışmanlık tabanlı servis entegre teknoloji çözümleri sunan bir şirkete dönüşmek istiyoruz. Bundan sonraki stratejimiz, yürümek istediğimiz yol bu. Odağımızda yine KOBİ'ler olacak. KOBİ'leri yine odağa alacağız. Onlar için katma değer üreteceğiz. Ama bunu teknoloji yoğun çözümlerle, servis entegre çözümlerle yapmaya çalışacağız. Bunun anlamı şu: KOBİ ortada, firmalar yine ortada. Bunun önünde hizmetin operasyon tarafında ve KOBİ'nin kendisinin de dijitalleşmesine destek olacak, yardım edecek teknoloji çözümleri sunma odağıyla yolumuza devam edeceğiz.
Şimdi siz uzun yıllardan beri KOBİ'lerle iç içe olan bir markasınız. Peki özellikle KOBİ'lerin neye ihtiyacı var? Hani gözlemlediğinizde KOBİ'ler biraz finansmana erişmekte zorlanıyor. İlk yılın ilk yarısını tamamladık. Finansman konusunda büyük bir sıkıntı var. Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Finansmana erişim sizin de bahsettiğiniz gibi KOBİ'nin tabii ki en önemli konularından biri. Şimdi teknoloji konuşuyoruz, dijital dönüşüm konuşuyoruz. Rekabetin artık çok daha zor olduğu ve küresel olduğu bir dönemdeyiz. KOBİ rakipleriyle rekabette geri kalmamak için ama bir taraftan da sürdürülebilir karlılığını korumak için, büyümesini, hayatta kalmasını sağlayabilmek için finansmana erişmek zorunda. Finansmana erişimin de aslında kendi içinde belki birkaç parçada konuşabiliriz. Bir tanesi tabii ki yatırımcıya erişmek, doğru yatırımcıya erişmek. Bunun için mali tablosunu doğru hazırlamak zorunda, kendi altyapılarını doğru tanımlamak, doğru tariflemek zorunda, teknolojik dönüşümünü yapmak zorunda. Dolayısıyla bir yatırımcıya erişmek zorunda, yatırımcıya hazırlık var. Bu konuda Şirketlerin yatırım alma süreçleriyle ilgili hizmetler veriyoruz. Halka arza hazırlanan KOBİ'lerimiz olabiliyor. Halka arza hazırlık konularında hizmetler veriyoruz. Finansmana erişimin bir boyutu var. Bir de aslında çok önemli teşvik ve destek sistemleri var. Yurt dışı faaliyetleriyle ilgili, dijital dönüşümüyle ilgili, yaptığı Ar-Ge çalışmalarıyla ilgili farklı farklı teşvik ve destek mekanizmaları var. Bunlara erişmesiyle ilgili de destekler sağlıyoruz.